WordPress kurulumunu yaparken 3. aşamada WordPress yönetim sistemi için bir kullanıcı tanımlamıştık. Hatırlarsanız VS Akademi isminde bir kullanıcı oluşturmuştuk. Bu kullanıcı rol olarak yönetici konumundadır. Yani tema üzerinde ve içerik yönetim sistemi üzerinde bütün yetkilere sahiptir. Bir önceki konuda da görmüş olduğumuz gibi eğer web sitenize aboneler kayıt olmak isterse kayıt olan aboneler de bu listede yer alacaktır. Ancak buradaki rolleri şu listede de görmüş olacağınız gibi abone olacaktır. Eğer web sitenizde başka kişilerin de yönetici olmasını istiyorsanız bu kısımda yer alan, yani kullanıcılar kısmında yer alan yeni ekle aracı ile yeni bir kullanıcı tanımlayabilirsiniz. Burada kullanıcı adı ve e-posta bilgileri gerekli bilgilerdir. Yani mutlaka girilmesi gerekir. Tabi şifre bilgileri de gereklidir. Bu bilgilerden sonra rol belirlenmelidir. Burada ekleyeceğiniz role göre tekrar o kullanıcı tüm kullanıcılar panelinde listelenir. Eğer bir kullanıcı silmek isterseniz buradan checkbox'la seçip düzenle butonu ile düzenleyebilirsiniz. Veya çoklu işlem yapmak isterseniz üst menüde yer alan sil opsiyonunu seçip uygula butonu tıklamanız yeterli olacaktır. Eğer silmek yerine seçmiş olduğunuz kişileri topluca rolünü değiştirmek isterseniz sağ tarafta yer alan açılır menüden rolü seçip tekrar değiştir butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Burada düzenle butonuna tıklayarak kendi profilimizi değiştirebiliriz. Burada bir takım düzenlemelerimiz vardır. Profil ekranında kişisel tercihlerde görsel düzenleyici vardır. Yazarken görsel metin üzerinde editörü kullanma vardır. Yani bir metin girdiğimizde bunu görsel üzerinde düzenleyebiliriz. Ve yöneticinin rengini de burada belirleyebiliriz. Yani yazmış olduğumuz yazılar burada belli bir standart renkte görünecektir. Böylece bakan kişiler o yazının yönetici tarafından yazıldığını bilecektir. Kısa yollar vardır. Bu kısa yollarla yorum denetiminde kısa yolları aktif edebilirsiniz. Daha fazla bilgi butonuna tıklayarak bu konu hakkında kısa yolları görebilirsiniz. Bu kısımda araç çubuğudur. Araç çubuğu da şu üst kısımda görmüş olduğunuz siyah araçtır. Bu araç çubuğu siz web sitenize girdiğinizde tekrar aktif olarak görünür. Eğer bunun görünmesini istemiyorsanız profil ekranda görünen araç çubuğu opsiyonunu kapatabilirsiniz. Alt kısımda da kullanıcı adı bilgilerimiz yer alıyor. Burada kullanıcı adı bilgimiz mutlaka girilmek zorundadır. Ve zaten profil oluştururken girdik. Alt kısımda da sonradan ekleyebileceğimiz kullanıcı adı bilgilerimiz yer almaktadır. Bunları ekranda görüldüğü gibi düzenleyebilirsiniz. Bu kısımda da girmiş olduğumuz yazıya göre web sitesinde görünecek olan ismimizdir. VS Akademi ismi görünmesi uygun değildir. Çünkü brute force tekniğiyle eğer kullanıcı adımız görünüyorsa, ki görünüyor, şifre denemesi yaparak giriş yapmaya çalışılabilir. Eğer burada tanımlamış olduğunuz isim görünürse kullanıcı adımızı bilemeyecekleri için giriş yapmakta daha çok zorlanacaklardır. Alt kısımda da kendi web adresinizi girebilirsiniz. Tabi demo vsakademi.com girilebilir. Hakkınızda kısmında da kendiniz hakkında bilgi girebilirsiniz. Son olarak da şifre değişikliği yapmak istiyorsanız şifre değişikliğinizi yine bu sayfadan yapıp profili güncelle butonuna tıklamanız yeterli olacaktır.